Türkiye'nin iki büyük mobil iletişim operatörü için tavan, e, tavan fiyat sınırlaması getirildi. Operatörler artık belirlenen ücret tarifesini aşamayacak. Ayrıca tarife değişikliklerini yedi gün önceden Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'na bildirmek zorunda olacak.
Mobil iletişimde tavan fiyat kararı yürürlüğe girdi.
X bir operatör kullanıcıya ne imzaladıysa onu fatura edecek.
Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu, Türkiye'nin iki büyük operatörü için tavan fiyat sınırlaması getirdi.
Belirli bir yerde böyle resmi bir sınırlama kotası gibi onu stoplandırması, durdurması çok güzel bir şey.
Operatörler arama, mesajlaşma ve açma kapama gibi ücretlerde üst sınıra uyacak.
Yeni düzenleme ile birlikte mobil şebekelerden sabit hatları aramanın dakikası seksen yedi virgül elli üç kuruş, yurt dışı aramalarının dakikası ise sekiz virgül yetmiş kuruş olarak belirlendi.
Bu noktada çoğu kişi mağdur. Hatta faturadan habersiz olduğu için iki üç ay sonra kendisine avukatlık, hacizlik ya da hukuki işlem doğuracak faturalar gelebiliyor. Bu kesinlikle önüne geçilmiş oldu.
Gerçekten zaman...
Artık sürpriz olmayacak mı sizin için faturalar?
Evet. <laughs> Evet, kesinlikle öyle.
Ayrıca operatörler tarife değişikliklerini yedi gün önceden B T K'ya bildirmek zorunda olacak.